Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere semizotunu nasıl buzdolabında sakladığımı size göstereceğim arkadaşlar. Buzdolabının buzlu kısmında saklıyoruz. Kışın çıkartıp tekrar çorbalarımıza koyuyoruz. Bu kesinlikle çorbalarda da yemeklerde de kullanabilirsiniz. Ben özellikle çorbalarda kullanıyorum. Ben semizotunu çorbalarda çok seviyorum. Özellikle bu kalın kısımlarını arkadaşlar. Semizotum kesinlikle doğaldır. Kendiliğinden yetişiyor. Normalde sebzecilerde almamışım. Evet arkadaşlar, akşam topladım, kuruttum. Hiç poşetlere falan koymadım, yıkamadım. Böyle açık bıraktım kurusun diye. Kurumazsa dolapta yanık gibi oluyor arkadaşlar, sulanıyor. Ben kuruttum. Hiç yıkamayın, kesinlikle yıkamayın. Ortada böleceğim. Böyle peçetelere koyacağım. Küçük havlular da olabilir arkadaşlar. Ama ben peçeteye sardım. Kurudur. Herhangi bir şey olmaz. Allah nasip ederse kışın da çıkartıp size göstereceğim. Ben daha önce denemişim. Bunu kesinlikle korkmayın. Bu şekilde koyuyoruz. Poşeti isterseniz bağlayın, isterseniz de bu şekilde katlayın. Bu şekilde katlayabilirsiniz. Ben bu şekilde arkadaşlar maydanozu da saklıyorum. Dereotunu da saklıyorum. Semizotunu da. Özellikle çorbalara girilecek tüm yeşillikleri bu şekilde saklıyorum arkadaşlar. Şimdi ben buzdolaba koyacağım. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.